Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kumarhaneye gideceğiz ve oradaki şanslı çarkı oynayacağız ve birazcık gezeceğiz. Bu arabayı da kumarhaneden kazandım. Evet, hemen günlük oyunumuzu oynamaya gidelim. Yakın zaten. Araba bayağı bir iyi. Hem hızlı akıyor hem de çok güzel motor sesi var. Şimdi şunu şuraya park edelim. Evet, buna, buradan hemen kumarhanede oyunumuzu oynayıp garaja gideceğim. Yeni araba aldım. Onu göstereceğim. <clears throat> Arkadaşlar, eğer daha fazla G T A videosu gelmesini isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Girsin hemen. Evet. Araba yok ya. Ben o gün arabayı kazandıktan sonra bir daha hiç o araba gelmedi. Araba çıksa acaba ne olacak onu merak ettim. Ben çevirdim onu da hatırlamıyorum ama. Ah, çevirmemişim, tamam. Hemen çevirelim. Paraya da ihtiyacım var. Arabayı, araba da olur, fark etmez. Hadi para. Yaşasın. He, çip vermiş. Tamam, madem o çipi harcayalım biraz. Şuralardan. O değil. Şu Diamond'dan yok mu ya? Diamond olsa, he, şu bir tane buldum Diamond. Oraya gidelim. Evet.
Diamond Miner. Şimdi Betmax oynuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir sıkıntı oldu ama hemen geldim. Evet, o büyük maç. Bire vermiştim galiba, aynen. Horse bir, evet. Birinci. Evet. Haydi bir. üç yüz yatırdım sana, hadi. Bir geride kalıyor arkadaşlar ama sonradan tekrar depar basıyor ama çok geride kaldı bu sefer. Geç geç, hadi hadi hadi. Yaparsın. Hadi. Tamam, çok geride kaldılar. Sona doğru depar atması lazım. Şu an depar atsa pek bir şey olmuyor ama. Ee, hadi. Yok. Çok zor. Aa, hadi lan. Hadi. Hadi bastır. Bastır koçum benim, hadi. Ayrıl da gel. Oo, dört çıktı, dört çıktı. Bir, hadi bir tane daha depar atsan var ya yeneriz. Hadi bir tanecik daha depar. Hadi. Bastır. Bastır. Bastır, hadi son saniye. Yok, ikinciyiz. Evet. Şimdi çıkalım. Arabamızı alalım. Yeni gelen arabayı göstereyim. Burada gözükmüyor dışarısı. Teyzeler bile kumar oynamaya gelmiş. Evet arkadaşlar, ben de biraz para biriktireceğim burada. Sonra buranın üstü var, oraya almaya çalışacağım. Evet, arabamızı alalım hemen. Sabah olmuş, bayağıdan beri dışarıdaymışız. Hemen garaja gidelim ve arabamızı alıp sürelim. Evet. Ama arabayı güzel yapmışlar. Şurada bir tane görev var. Tamam, buraya gideceğiz sonra. Sonra gideriz oraya. İlk önce şu arabamızı alalım. Uy, çok fevri. Ben hiç oradan geçmeyeceğim. Direkt şuradan. Hop.
Allah, taramalı varmış. Arabada var galiba o direkt. Aynen, arabada varmış. Ben de diyorum çünkü elime bir şey almadım. Evet arkadaşlar, hızlıca geldim. Oraları göstermek istemedim. Evet, aldığımız araba bayağı bir güzel. Hemen binelim, biraz turlayalım. Oo, güzele benziyor. Evet, arabamız şöyle. Bunu altı yüz elli bin liraya mı ne almıştım? Bayağı güzel ama. Şöyle bir tur atayım. Zaten uzun oldu videomuz. Sesine bakalım. Oo. Nice araba. Evet. Şurada bitirelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.